Karani'yi bulun verin dedi. Tavsiye etti, selam söyledi ve ümmeti Muhammed için sizden dua istedi dedi. Lerinde, dediklerinde siz onu gözünüzle gördünüz dedi. Mesele uzun, fıkrası yani kıssası uzun. Hazreti Ali Efendimiz ben o mübareği iki defa gördüm dedi. yedi yirmi dört etrafında olmasına rağmen, değil mi? Mübarek iki defa gördüm dedi. Birincisi Mekke-i Mükerreme fethedildiğinde Kabe'den putları temizlerken Resulullah Efendimizle putları temizliyorduk. Baktık ki çok yukarıda elimizle ulaşılacak bir mekanda değil, putun bir tanesi vardı. Resulullah Efendimiz beni dedi ki ya Ali omuzuma bas, o putu oradan indir dedi. Ben ya Resulallah sizin omuzunuza nasıl basabilirim? Nasıl basabilirim? Siz benim omuzuma basın dedi. Resulullah Efendimiz ya Ali sen beni kaldıramazsın. Benim yüküm o kadar ağır ki beni kaldıramazsın dedi. Emrediyorum ya Ali kalk omuzuma bin ve o putu oradan indir dedi. Emre itaatsizlik edemezdim. Omuzuna besmele çeke çeke, şehadet getire getire, salavat-ı şerifeler ya dede ede omuzuna bastığımda o putu alırken gördüm ki Resulullah'ı ilk defa Makam-ı Mahmud'da Cenab-ı Hakk'ın ismiyle beraber ve o makam-ı Mahmud'da şefaat ederken, Havz-ı Kevser'den ümmetini sularken hakiki cemalini, bakın dünya siretini demiyor, hakiki cemalini orada gördüm diyor. Bir defa orada gördüm diyor. Bir de Uhud Savaşı'nda bazı hadiseler olmuştu. O zaman gördüm, hayatımda iki defa gördüm diyor. Düşünebiliyor musunuz? İşte iki defa Hazreti Ali Efendimiz görüyor. Üveysel Karani on bir defa görüyor. Ve on ikinci sınıfa girebilmek için Resulullah Efendimiz ile beraber o kadar manevi atmosferde dualar ediyor ki Hazreti Ömer Efendimiz Medine'ye gelen bütün efendim Yemenlileri, Kufelileri siz Karen'i tanır mısınız? Üveys'i tanır mısın dedi. Hiç kimse tanımıyor. Bakın Medine'ye geldikleri halde hiç kimse tanımıyor. Tanımadıkları halde efendim Hazreti Ömer ve Ali Efendimiz teçhizatlarını hazırlayıp Kufe'ye gidiyorlar. Ve oraya gittiklerinde Ömer Efendimiz Cuma hutbesi irade ederken içinizde Karen köyünden olan varsa ayağa kalksın diyor. Ve Karen'den gelen üç beş kişi Cuma için geldiklerinde ayağa kalkıyorlar. Diyor ki sizin köyünüzde böyle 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 bir kişi olması lazım.
Cuma'dan sonra beni görün diyor. Cuma namazlarını ifade kıldıktan sonra o kişileri çağırıyor. Diyor ki ama sizin anlattığınız özellikler o kişide yok ki diyorlar. O kişi halk arasına çıkmaz. Hiç kimseyle sevinci paylaşmaz. Millet gülerken o devamlı ağlar. Pejmurde saçı sakalı karışık, cübbesi eski. Onun deve gütmekten başka hiçbir işi yoktur. Develerimizi güttüğü için de biz onu sadece azık veririz. Birkaç dirhem veririz. Yani çobanlık hakkı olarak da az bir şey veririz. O da yeter ona. Akşam yemeği versek gene yeter. Öyle birisi diye efendim Hazreti Ömer Efendimiz'e bu şekilde söylediklerinde değerli kardeşlerim, Hazreti Ömer Efendimiz çabuk diyor onu bana bulun. Onu bana bulun, neredeyse oraya gidelim diye böyle mübarek doğru gidiyorlar. Hazreti Üveys'e baksa ki namaz kılıp duru bir köşede. Selam veriyorlar. Allah'ımızın Resulü'nün selamı var diyorlar. Diyor ki Allah'ın Resulü ben kimim, Resulullah kim? Sizi buralara kadar gönderecek ben değilim o size gönderen diyor. Yani benim sizin buraya gelmenize sebep olan kişi ben olmasam gerek. Bir yanlışlık var bunda diyor. Hazreti Ömer Efendimiz sağ elini aç bakayım diyor. Sağ elini açıyor baksa ki Resulullah Efendimizin işaret buyurmuş olduğu emareler avucunun içinde. Çünkü arayacaklar, bulacaklar. Onu görünce senin ismin ne diyor. Benim ismim Abdullah deyince hayır hepimiz Allah'ın kuluyuz. Hepimiz Abdullah'ız. Senin gerçek ismin ne diyor. Benim adım Veysel'dir. Veysel Garani derler, Üveysel derler bana. Evet diyor, biz seni arıyoruz. Bu cübbe Resulullah'tan sana hediyedir. Senin için gelmiştir. Senin gözyaşlarını silmek için gelmiştir. Dediklerinde ve Resulullah Efendimizin de selamı var. Ümmeti Muhammed için bu hırkayı giydiğinde ne yapacaksın? Dua edeceksin buyurdular. Vasiyet ettiler Resulullah Efendimiz dediler. Ve beni o zaman müsaade edin dedi, bir kenara ayrıldı. O cübbeyi ökerek, koklayarak, ağzını, yüzünü, gözünü sürerek böyle iki rekat şükür namazı kıldı değerli kardeşlerim. Şükürden sonra ümmeti Muhammed'e öyle bir gözyaşı döktü ki, bakın o mübarek Allah dostu öyle bir gözyaşı döktü ki, Peygamber Efendimiz bakın irtihalinden önce Üveys'in o anda yapacak olduğu dua yüzü suyu hürmetine Rabia ve Mudar kabilelerinin sayılarından, onların hayvanlarından, develerinin sayılarından daha fazla ümmeti Muhammed'e şefaat edecek Üveys dedi. İşte böyle bir Veysel Karani on ikinci sınıfa girebilmek için, anne duasını alabilmek için, Resulullah'la yarın huzurullah'ta ne olabilmek için? Komşu olabilmek için ne yapmış değerli kardeşlerim? Gözyaşı dökmüş, binlerce kilometre uzak.